Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, H P Pavilion Gaming bilgisayarın termal macun yenileme işlemini yapacağız. E, hemen başlayalım arkadaşlar. Çok uzun bir işlem değil zaten, gayet basit bir işlem. Bu işlemi yaparken ilk önce bilgisayarda herhangi bir donanımla uğraşırken veya herhangi bir içini açtığımızda ilk önce kesinlikle pilimizi söküyoruz. üç tane vidası var bu modelimizde. üç tane vidayı söktükten sonra kenara koyuyoruz, e, pilimizi. Daha sonra burada iki tane fanımız var. Bir çift fanımız var. Bunların vidaları var şu taraflarda. Onları söküyoruz. Bunları zaten ayrıca söktüm ben. Şu şekilde. Daha sonra e, işlemci ve ekran kartımızın üstünde bulunan bakır plakanın vidaları var. dört, e, sekiz tane falan. Bu sekiz vidayı e, arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey uygun e, tornavidayı kullanmak. Çünkü bu vidalarda çok fazla yalama sorunu oluyor. Çünkü üstüne Loctite şu e, mavi sıvı sıkıldığı için bunlar e, bu sıvı şey sağlıyor. Vidaya sıkı sıkı oturmasını sağlıyor. E, yuvasına sıkı sıkı oturmasını sağlıyor. O yüzden hani çok dikkatli olmanız lazım ve e, uygun tornavidayı kullanmanız lazım. Yalama yaparsınız yoksa. Çünkü başıma geldi, o yüzden uyarıyorum. Daha sonra açtıktan sonra şu şekilde söküyoruz bunu. Şöyle. E, bu şekilde karşılaşacağız bilgisayarımızla. E, daha sonra kullanacağımız term, e, yüzeyi temizlememiz gerekiyor. Bu eski termal macunumuzu temizlememiz gerekiyor. E, bu uzun süreli kullanımlarda termal macun katılaşır. Değiştirmeniz e, gerektiğini oradan anlarsınız. Ya zaten çok fazla ısınır bilgisayarınız. Ama burada kullanmış olduğum termal macun gayet dandik, gayet kötü bir termal macun olduğu, olduğu için hani burada sıvı olmasına aldanmayın yani. Sizde kuru olabilir. Onu yine değiştirin. Kesinlikle değiştirin yani. Bilgisayarın performansını aşırı etkileyen bir şey. Ee, ben bu sefer e, şu markayı kullanıyorum. Wipaste. E, bu marka Alman malı olduğunu söylüyor. Ve yanında şöyle temizleme solüsyonu falan yolluyor. E, yorumları da gayet iyiydi. Bir deneyelim bakalım. Zaten e, daha sonra bunun sonuçlarını da, bu markanın termal macun sonuçlarını da tekrar bir video çekip yayınlarım. Ya da durum açıklamasını değiştirip tekrardan size orada bildirmiş olurum. Yavaştan başlayalım. İlk önce başlarken bu termal, eski termal macunumuzu temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, işlemci ve e, ekran kartımızın üstünde, ekran kartı çipimizin üstündeki şeyleri temizledik. E, eski termal macun kalıntılarımızı temizledik. En son üstüne tekrardan tozunu alabilirsiniz. Burada bez önemli değil ama şöyle bir şey. E, Toz bırakmayacak bir bez olsun ki hani daha verim, daha çok verim alabilelim. Böyle gözlük e, silme bezlerinizin bir parçasını kesip kullanabilirsiniz. Ben o şekilde kullandım. Şu şekilde temizliyoruz. Gayet güzel temizledikten sonra şu üstünden söktüğümüz bakır plakanın üstündeki kalıntıları da temizleyeceğiz. Burada markanın göndermiş olduğu hediye olarak e, şey var. Termal macun temizleme şey, sıvısı var. Bunu diyor ki şeylerde, yarı iletkenlerde falan şeylerde kullanmayın. İletken bölgelerde falan kullanmayın diyor. Şimdi bu tarafta ekran kartımızın üstünde iletken bazı e, transistörler falan olduğu için burada kullanmayı tercih etmeyelim. Şurada bakır plakamızın üstünde kalan kalıcı e, şeyleri sökebiliriz bununla. Arkadaşlar böyle bir kabasını aldıktan sonra tekrardan şu bezle iyice siliyoruz. Hiçbir kalıntı kalmayana kadar. Bir Birer damlatalım, damlatalım şöyle yüzeyimize. Tekrardan gözlük bezimizle şöyle siliyoruz. Yani burada gözlük bezi kullanmanın amacı işte toz bırakmıyor diye. Daha temiz çalışabilmek için. Bu da alkollü bir şey. Uçuyor zaten. Ve bekleyelim biraz. Uçsun iyice bu. Sakın uçmadan termal macununu uygulamaya çalışmayalım. Çünkü şey, yani zarar görebilir. Termal macun işlem, e, özelliğini yitirebilir. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce temizledik. E, soğutucu bloğumuzda, e, işlemcimizin üstünde de tekrardan bir tozunu da alalım şöyle. Şimdi sıra termal macunumuzu uygulamaya geldi. Burada çok fazla sıkma, çok fazla sıkmak değil, değil, çok az sıkmak değil. Tam orta kıvam bir şey sıkmamız gerekiyor. Şu şekilde. Bu miktar yeterli olacaktır. İsterseniz direkt basınç uygulayarak dağılmasını da sağlayabilirsiniz. Hafif şöyle de yaydırabilirsiniz. Hani çok taşmasını istemiyorsanız sağa, sağa sola. Evet arkadaşlar, bu şekilde iyice yaydırdık e, termal macunumuzu da. Şu şekilde kapağını da kapatalım. Kuruyabilen bir şey çünkü arkadaşlar, çok fazla açık tutmamaya dikkat edin siz de. Daha önceden zaten bu şeyleri e, hava kanallarımızı temizlemiştik. Bir tekrardan bir şey yapalım. Hava tutalım. İyice temizliğimizi yaptık arkadaşlar şu şekilde. Tekrardan geliyoruz ve yerine oturuyoruz, oturtuyoruz bunu.
Ee, burada vidaları sıkarken dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. O da e, hani termal macunun eşit bir şekilde yayılabilmesini, eşit bir şekilde sıkabilmesini sağlamak için çapraz şekilde vidalıyoruz vidalarımızı. Evet arkadaşlar, bu e, işlemci vidalarımızı, işlemci ve G P U vidalarımızı taktıktan sonra fanlarımızı yerleştiriyoruz tekrardan. C P U dedi işlemci fanı. İşlemci fanımızın yeri burası. Zaten bunları karıştıramazsınız. Üstüne uygun soketler falan oluyor. Şöyle kabloların altta kalmamasına dikkat ederek. Bunlar Wi-Fi ve Bluetooth antenlerimiz. Evet arkadaşlar, e, bilgisayarımızı topladık, başlattık. Şimdi pilimizi söktüğümüz için ilk başta bu şekilde e, bir uyarı verecek. Bunu reboot deyip enter'a basarak reboot diyoruz. Burada tekrardan bir yeniden yükleme, yeniden başlatma işlemi oluyor. Pil söktüğümüz için sadece burası.
Evet, bilgisayarımız başladı.
Evet dostlarım, şu anda videomuzu editliyorum. Termal macunu değişim uygulamamızın üstünden yaklaşık bir hafta on gün kadar süre geçti. Bu süre zarfında bilgisayarı aktif bir şekilde kullandım. Ve e, termal macunumuzu zaten yorumlara dayanarak almıştık. İyi olduğunu söylemişlerdi yorumlarında. E, ve gerçekten ben de aynı şekilde düşünüyorum. Gayet başarılı bir termal macun. Yaklaşık yirmi derecelere kadar bir sıcaklık düşümü yaşadım. Çünkü eski kullanmış olduğum termal macun gerçekten rezaletti. Bu herhangi bir bilgisayarcıdan alabileceğiniz on liralık termal macunlardandı. Asla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bilgisayarınıza zarar vereceğini düşünüyorum hatta.
Ee, bu şekilde bu termal macunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. İşlemi de gördüğünüz gayet basit zaten. O yüzden kendiniz çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın, bay bay.